Merhaba arkadaşlar, ben Kaan ve şu an işinizden dediğinizi biliyorum. Kaan hayvan gibi tıkanacaksın mı, ne yapıyorsun falan filan işte öyle. Hayır abi, bu sefer karnımı doyurmayacağım. Bu sefer mandalinadan çiçek yapımını göstereceğim bu, bu iki mandalinadan şöyle. Neyse, ilk olarak böyle mandalinamızı alıyoruz. Şöyle bir ısırdım. Ha. Buraları hep böyle açıyoruz. Böyle. Sonra şurayı da şöyle göster. Böyle. Sonra böyle. Şöyle göstereyim bir de. Böyle. Bir de işte Allah. Böyle yaparak böyle çiçek şeklinde mandalinamız olmuş oluyor. Böyle yani görünüyor böyle. Arkası böyle işte, önü böyle. Sonra şu şurasının şöyle alıyorsunuz. Şöyle alın, şuraya koyun. İşte sonra hani kucağınızda yemek isterseniz bunu böyle şöyle koyarsınız. Şöyle göstereyim. Ha böyle koyarsınız, yersiniz falan. Ben denedim, hiçbir şey olmuyor hani. Rengi falan çıkmıyor. Zaten mandalinanın şey rengi çıkmaz diyebiliyorum ama çıkarsa da çok kötü oluyor. Ya işte bu oluyor. Böyle işte. Şunu da bir daha göstermek istiyorum. Bunu şuraya koyayım. Şöyle canınız çeksin biraz. Allah. Yine ısırıyorum. Böyle soyuyorum. Ve en son dediğim gibi şu ortayı da alıyoruz. Ve böyle keyifle yiyoruz. Ha ben bunu yiyeceğim ya. Ulan şansıma da çekirdekli çıktı ya. Neyse, bir videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ya diğer videomda da bunları boyayacağız. Böyle çok güzel bir görüntü olacak gibime geliyor. Bunları hani böyle sulu boyayla bir güzel boyayacağız. Neyse. Yine dediğim gibi bir videonun da sonuna geldik. Abone olmayı falan yani her şeyi yapmayı unutmayın. Ama bir dislike atmayın, o beni üzüyor çünkü. <laughs> Neyse, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.